Merhabalar canlarım.
Aldı galiba bak.
Yeni
Tamam kanka yani. Aldı, yapacak bir şey yok. Aldı yani.
Oğlum mal mısın?
Nerede kilitlenme oğlum? Önümdeki adamı vuruyorum, görmüyor musun?
Geçmiş olsun. Geçmiş
Ya ne geçmiş hoca, görmüyor musun? Salak gibi duruyor adam amına koyayım.
Geçmiş olsun. Neyse bir sıkıntı yok.
Al al. Sıkıntı yok. Gofi burada ne? Ortalığı karıştırmış. Sen bunun arkasından bilirsin yani.
Kanka bak buradaki olay desteğe çıkıyorum, şikayetçi oluyorum, pov izletiyorum. Adam bak yayında da diyor burada. Algos desteği göremiyormuş. O yüzden DM çekiyor, tamam mı? Olay bu. DM'de işlem uygulama değil.
Bak Algos'un burada demek istediği tamam hadi sıkıntı yok DM'den diye işlem yapabilirsin diyor. Ama diyor ki sen bunu kontrolde siz deseydiniz ki Algos ekran aç.
Kanka.
Bu adam açardı ekranını. Alırlardı Luz'u. Algos yine banlanırdı. Konu kapanırdı.
Kanka şikayetçi oluyoruz, bakmıyor ki yetkililerimiz.
Burada demek istediği
Yani
Kontrolde bakılsa daha sağlıklı olurdu yani. Bu kadar konu ne buraya gelirdi ne uzardı yani.
Tamam. O zaman O zaman niye kontrolde bakılmıyor adam? O zaman kanka ne yapacaksın biliyor musun? Şikayetçi olduğunuz zaman getirecek.
Kontrole nasıl bakılmıyor Bakılmış adama.
Ne yapacaksın biliyor musun? Sadece Bakıldıysa bunu nasıl görmedin amına koyayım ya? Bana açıklasana ya.
Şikayetçi olmamışsınızdır.
Lan şikayetçi oldum ben adamdan. <laughs> Oğlum şu bak.
Kanka Gofi sana bakmıyor muydu? Gofi sana bakmıyor muydu?
O zaman kanka siz ne yapıyorsunuz?
Zaten size bakıyordu dedi.
O zaman siz ne yapıyorsunuz kanka biliyor musunuz? Yani adamı diyorsunuz kanka şikayetçi olduğunuz pov var mı, o kadar bakıyorsunuz. Şu kanka hani çatış.
Yok kanka vallahi biz Efe'yle gayet her yeri izliyoruz.
Tamam şurayı nasıl görmedin?
Tamam ben her yeri izleyeceğim bu arada.
Şurayı nasıl görmedin?
Niye görmemişiz bakalım. Nereyi görmemişiz?
Şurayı nasıl görmedin?
Ben yokum kanka fight'ta yalan.
Lan kardeşim bir dakika.
Ben win alacağım kanka.
Mert var mı? Efendim?
Lose falan almıyorum ben. Niye, ben niye lose alıyorum? Adam parası gitmiş prim almış kanka.
Tamam, win aldı, win,
Adam parası gitmiş prim almış.
Ha, kardeşim.
Siz de para verin, siz de alın.
Ha, o pire bir daha kullanılmayacak. O Algos banlama olayını konuşuruz.
Kanka
Oğlum mal mısın?
Nerede kilitlenme oğlum? Önümdeki adamı vuruyorum, görmüyor musun?
Geçmiş olsun. Geçmiş
Ya ne geçmiş hoca, görmüyor musun? Salak gibi duruyor adam amına koyayım.
Geçmiş olsun. Neyse bir sıkıntı yok. Aldım ben.
Privi kullanır istediği gibi adam.
Ya siktir git, nereye kullanıyor amına koyayım.
Anlamadığı sürece istediği gibi kullanır kanka.
Hele dur. Hele dur.
İstediği gibi.
Herkes sussun. Herkes bir sussun. Bak size de olayı anlatıyorum sana.
Arkadaşlar bu sunucu benim sunucum amına koyayım. Açıyorum bu adamın banını. Ban affını kullanıyorum. Konuyu kapatıyorum.
Kanka git.
Sizle uğraşıyordu.
Efe
Öyle itli köpekli konuşma.
Ne oldu kanka, zoruna?
Öyle itli köpekli konuşma.
Bu niye yasak olsun kanka?
Ha.
Sedo da buradan işlem uyguluyor. Destekten şikayetçi olursa adam buradan işlem uygulanır.
Ha yetkili şikayet edecek ama.
He astımın mı tutuyor?
Kanka, beni çağırıyor lan.